Bu hikaye nasıl anlatılır hiç bilmiyorum ama şu bir gerçek ki futbolda her zaman güzel şeyler yaşanmıyor. Kısacık ömründe anne ve babasını kaybetmiş, bu da yetmemiş gibi kardeşinin intiharına şahit olmuş birinden bahsedeceğiz. Eski hocası Favini onun için ailesi için yaşıyordu demişti. Zaten geriye çok da bir şey kalmamıştı. Engelli kardeşi ve futboldan başka. Nereden bilecekti o çok sevdiği oyun oynarken son nefesini vereceğini? Profilin konuğu Piermario Morosini. Arkadaşlarının deyimiyle Moro. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi biz hikayemize başlayalım. 5 Temmuz 1986 İtalya Bergamo doğumlu olan Moro, 3 kardeşin en büyüğü. Moro henüz daha 15 yaşındayken annesini kaybediyor. Bu da yetmezmiş gibi 2 sene sonra babasını kaybediyor. 17 yaşındaki bir çocuk için çok zor bir durum ama Moro'yu daha acılı günler bekliyor. Anne ve babasını kaybeden Moro, iki kardeşinin de bakımını üstleniyor. Bir yandan da futbolcu olmak için çabalıyor. Anlatması ne kadar kolay değil mi? 17 yaşındaki kardeşin sorumluluğu. Hele bunlardan bir tanesi ileri düzeyde bedensel engelli. Moro'nun erkek kardeşi anne ve babasının vefatını kabullenemediği için kendini camdan aşağı atarak intihar ediyor. Moro bu sırada buna şahit oluyor. Düşünsenize, anne ve babanızı kaybediyorsunuz. Daha sonrasında kardeşinizi. Futbola sarılmaktan başka bir çare bulamayan Moro, ailesinin en çok yapmasını istediği mesleğe, futbola dört elle sarılıyor. Bu kadar trajedinin başına gelmesine anlam veremeyen Moro bir röportajda şunu söylüyor. Kendime sık sık tüm bunların neden benim başıma geldiğini sordum. Ancak hiçbir zaman cevabını bulamadım ve bu da canımı çok acıtıyor. Merkez orta saha oyuncusu olarak oynayan Moro, sol ve sağ ayağını gayet iyi şekilde kullanabilen bir futbolcuydu. Ve ilk profesyonel maçına 23 Ekim 2005 tarihinde Udinese forması ile Inter'e karşı giydi. Sonrasında Vicenza'ya transfer oldu. Formasını giydiği 2007-2009 yılları arasında toplamda 66 maçı çıkarak bir de gol attı. Bu gol Moro'nun kulüp kariyerindeki ilk ve son golüydü. 2009 yılında Udinese'ye tekrar geri döndü Moro. Ama devamlı oynamak istiyordu. Yedek kulübesinde oturmak istemiyordu. Bu yüzden de devamlı kiralık tekliflerini değerlendirip kulüp kulüp gezdi. Udinese kulübüne döndükten sonra hemen Reggina kulübüne kiralandı. Devamında kiralık olarak yine Padova, Vicenza ve Livorno'ya kiralandı. Bu arada Moro İtalyan milli takımının alt yaş kategorilerinde de top oynadı.
Tarih 14 Nisan 2012. Pescara Livorno maçı. Maç gayet olağan akışında ilerlerken maçın 31. dakikasında Moro sendeledi. Önce bir yere düştü, sonra tekrar ayağa kalkmaya çalıştı. Gözü hala toptaydı, oynamak istiyordu çünkü. Sonra bir anda yere yığıldı. O sırada hakem onu fark etmedi çünkü hakemin arkası dönüktü. Ama yedek kulübesi ve diğer futbolcular durumun çok ciddi olduğunu anlamıştı. Hakemin onu fark etmesi ve sahaya sağlık ekiplerinin davet edilmesiyle beraber ilk müdahale sahada yapılmaya başlandı. Sağlık ekipleri müdahale ederken Moro'nun durumunun ne kadar kritik olduğunu rakip futbolcular ve takım arkadaşlarının suratından gayet anlaşılıyordu. Sahaya acilen ambulansın giriş yapması gerekiyordu. Ancak ambulansın giriş yapacağı kapının önünde yerel bir polis aracı park etmiş haldeydi. Polis memuruna ulaşılamıyordu. Tam o sırada bir itfaiye eri aracın camını kırarak bir şekilde yolu açtı ve ambulansın sahaya girmesini sağladı. Ancak zaman Moro için daralmıştı. Sahadaki müdahalenin ardından acil bir şekilde ambulansa bindirilen Moro bölgedeki en yakın hastaneye gönderildi. Ancak Moro ambulanstayken 3 defa daha kalbi durmuştu. Hastanede yapılan onca müdahaleye rağmen Moro 25 yaşında hayatını kaybetmişti. 25 yaşında her şeyin daha çok başındaydı. 15 yaşında annesini, 17 yaşında babasını kaybetmişti. Devamında kardeşinin intiharına şahit olmuştu. Bakmakla yükümlü olduğu engelli bir kardeşi vardı. Ve o sarılabildiği tek şey olan futbola sarılmıştı. Ve en çok sevdiği oyun oynarken son nefesini vermişti. O hafta oynanacak bütün maçlar iptal edildi İtalya'da. Dünyada birçok ligde onun için saygı duruşu yapıldı. Moro'dan geriye engelli kardeşi Maria Carla kalmıştı. Ama işte efsane futbolcular var diyoruz ya hep. Onlardan biri sahneye çıktı. Udinese kulübünün efsane futbolcusu Antonio Di Natale, Morosini'nin kız kardeşinin ömür boyu bakımını üstlendiğini açıkladı. Bazı insanlar şanssız doğar ya, işte bu da böyle bir hikayesiydi. Vicenza ve Livorno onun anısına 25 numaralı formayı emekliye ayırdı. Moro binlerce taraftarın alkışlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Acılarla dolu çok kısa bir hayat. Biz anlatırken bayağı zorlandık. Peki siz ne hissettiniz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna da basarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.